Merhaba arkadaşlar, burada Arşive kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Snopy BONNY Stereo e, headset kulaklığını inceleyeceğiz. Kulaklık, e, kutu açılış videosunu şimdi yapacağız. Daha sonra inceleyeceğiz. Daha sonra görüşlerimizi size aktaracağız. E, kutunun ön bölümü bu şekilde. üç dört tane dil şeklinde yazmış. Stereo kulaklık, ekstra bas demiş. E, kablolu demiş. Bluetooth'lu değil arkadaşlar. Arkası bu şekil, e, birkaç tane şey vermiş, e, özelliğini vermiş. Daha sonra bitti arkadaşlar, bu kadar. Ve kutu açılış videomuza geçelim arkadaşlar. Kutumuz bu şekilde. Görselle birebir aynı arkadaşlar. Kutumuzu fışt fırlatıyoruz. Buralar bu şekilde, bir de arkasından kullanım kılavuzu gibi bir şey. iki yıl garantiliymiş arkadaşlar, göstereyim onu da. iki yıl. iki yıl garantili arkadaşlar. Bir de başka. Bu kadar arkadaşlar. Zaten hiçbir zaman okumamışızdır. Bu da kutusu. İlk hissiyatım olarak arkadaşlar, burası biraz dandik gibi geldi bana. Sağlam değil yani. Ee, başka. Bir de kablolu arkadaşlar. Kablolunun uzunluğu ise bir metre, bir buçuk metre, bir metre. Ortalama bir metre arkadaşlar. Bir de bunun üzerinden herhangi bir tane tuş yok. Sağ ve sol belirtmemişler arkadaşlar. Bir de e, şunun mikrofonu var. Görüyorsunuz inşallah. Bir de burada durdurma veya başlatma düğmesi var. Şimdi biz bununla oyun oynayacağız arkadaşlar. Müzik dinleyeceğiz. Sosyal medyada gezineceğiz. Sesi nasıl? Daha sonra beş dakika sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kulaklığı inceledik. P U B G oynadık arkadaşlar. Ee, bir de müzik dinledik. Ee, YouTube'da gezdik arkadaşlar. YouTube'da müzik açtık falan. E, artılarında bahsedeceğiz. Eksilerinde bahsedeceğiz. Artıları arkadaşlar, kulaklık uzun olduğu için çok kullanışlı. Ayrıca Bluetooth'lu değil. E, bir de dışarı çok ses veriyor arkadaşlar. Ayrıca ekstra bazlı, yani bazı çok güzel veriyor. Artı stereo. Mesela P U B G'de oynadığın zaman adamın nereden geldiğini e, kulaklıktan şey yapabiliyorsunuz. Algılayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, kulağıma tam oturmuyor arkadaşlar. Ayrıca dışarı çok ses veriyor. Malzeme kalitesini beğenmedim ama ses kalitesini beğendim ben. Ee, bir de başka ne diyeceğiz? Ayrıca arkadaşlar burada mikrofonu var. Mikrofonu affedersiniz. Nokta nokta gibi ses veriyor. Bir de burada tuş var. Bu tuşu neden koyduysalar artık çalışmıyor arkadaşlar. iki üç telefonda denedik, çalışmıyor.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Emeğimiz için YouTube'dan daha para kazanmıyoruz ama elli beş T L bunu harcadık. Sizler için. Ve fiyatı arkadaşlar elli beş T L Trendyol'dan aldık. Değer mi? Alınır mı? Bence alınır. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna, beğenmediyse beğenmeme tuşuna. Ayrıca ben neden beğenmediğinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Bu tarz videonun devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.